Selamünaleyküm. Ben Mustafa Karmil, Belçika İslam Federasyonu Lommel Şube Başkanı. Değerli kardeşlerim, Belçika İslam Federasyonu Leopoldsburg şubemizin almış olduğu yeni bina için başlatmış olduğu destek kampanyalarınıza ilginizi bekliyoruz. Özellikle on üç on dört Mart'ta yapılacak olan yine destek amaçlı Hasenat T V programına hem ilginizi hem de maddi yardımlarınızı bekliyoruz. Değerli kardeşlerim, şunu unutmamanızı özellikle istiyorum. Peygamber Efendimiz "Es-sebebu kel fail", bir işe sebep olan o işi işlemiş gibidir buyuruyor. Düşünebiliyor musunuz? Bu alınmış olan yerde ve bunun gibi yerlerde, özellikle burayı kastediyorum. Ee, geleceğimizin babaları, anneleri çift kanatlı kuş gibi, yani gelecekte olan neslimizin devamına çok büyük katkılar sağlayacak bir eğitim projesi olarak kardeşlerimiz burayı düşünüyor. Yapmış olduğunuz yardımların küçümseme bir tarafa, ahirete yönelik olarak hakikaten bir insanlığın kurtuluşuna vesile olacak türden olduğunu unutmayın. Çünkü insanı eğittiğiniz zaman toplumu eğitmiş oluyorsunuz. Toplumu eğittiğiniz zaman da bütün insanlığı eğitmiş oluyorsunuz. Dolayısıyla bu yardımları küçümsemeyin. Buralar bizim geleceğimiz. Bu yapacağınız yardımlar da hem bizim hem de sizin geleceğiniz. Diyoruz ki faizsiz olur ama sizsiz olmaz. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.